Çok kıymetli Gökçeli hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Karadeniz'in doğu kısmında Bayburt, Giresun, Trabzon ve Erzincan'la çevriliyiz. Kelkit Vadisi'nin bereketli topraklarına geldik. Gümüşhane Dağları'na, Abdal Musa Tepesi'ne selam olsun. Selam olsun yaylalar şehri Gümüşhane'ye. Gümüşhane ilinin güneyine ilerlemeye devam ettik ve Köse ilçesine vardık. Oradan da hedeflediğimiz yere, yani Gökçeköy'e ulaştık. Birçok medeniyete ev sahipliği yapmış olan bu köklü topraklar, 1473 yılındaki Otlukbeli Savaşı'ndan sonra Osmanlıların hakimiyetine geçti. Huzurlu dağlarla çevrili Gökçeköy. Gümüşhane Bayburt yolu üzerinde. Sessizlik ses olmuş burada. Sadece rüzgarın ve kuşların sesi geliyor kulağımıza. Öyle hasret kalmışız ki bu huzura, büyük şehirlerin gürültüsünden sonra. Kaynaklardan edindiğimiz bilgiye göre eski ismi Ecmede olan köyde 1591 yılına kadar sadece gayrimüslimler yaşamış.
1642 yılı Avarız defterinde köyde biri tımar sahibi olmak üzere 5 Müslüman hane ile 11 gayrimüslim hane kaydedilmiş. Aynı defterde Müslüman hanelerin içerisinde yer alan bir adet hane, o dönemlerde genellikle Hristiyanlıktan Müslümanlığa yeni geçenleri tanımlamakta kullanılan Veledi Abdullah yani Abdullahoğlu tabiriyle kaydedilmiş. 1876 yılı sayımına göre köyde 45 hanede 144 kişi yaşamaktaymış. Köyün Ecmede olan ismi 1950'lerin sonuna doğru değiştirildi. 1960 yılı nüfus sayımından itibarense günümüzdeki adıyla kayıtlarda yer alıyor. Toplu bir yerleşimi var Gökçeköy'ün. Düz bir alanda kurulu. Gökçeköy, Gümüşhane il merkezine 53, Köse ilçesine ise 7 kilometre uzaklıkta bulunuyor. Göç bu toprakların bir gerçeği. Topraklar bölününce, iş olmayınca mecbur büyük şehirlere ve yurt dışına göç etmiş köyün halkı. İstanbul'un Ümraniye ilçesi de bu varış noktalarından biri olmuş. Gökçeköylüler bir araya gelmişler birlik ve beraberlik ruhuyla ve Gümüşhane ili Köse ilçesi Gökçeköy'ü Sosyal Dayanışma Derneği adı altında dernekleşmişler. Düğünler, nişanlar, ölümler, taziyeler, ihtiyaç sahiplerine maddi destekler hep vesile olmuş dayanışmalarına. Ne güzel. Köyde ilk olarak muhtarımız Ali Kemal Baş'la sohbet edeceğiz. Bakalım Gökçeköy'le ilgili olarak neler söyleyecek bize.
Köyümüz yazla kış sezonlarında değişiyor. Kalıcı olarak yaklaşık 18-20 hane nüfusa sahip. Yazın bu 10 katına çıkıyor. 180-190 haneye ulaşıyor. Köyümüzün konumu merkezi bir yerde.
Gümüşhane Bayburt yol üzerinde. İlçemize yaklaşık mesafemiz 6 kilometre. Köyümüzün geçimi geliri tarım ve hayvancılık. Yerliler için diyorum. Zaten diğer nüfusun birçoğu yazlık tatil için gelip gidiyor. Gökçeköy Camimiz yaklaşık 400-500 kişilik. Kadınlara özel yerimiz var. Konak yaklaşık 4. yılına, 4 yıl oldu temel atılalı. 2 yıl oldu bitireli, 1,5 yılda bitirdik. Köylülerimizin katkılarıyla, kendi emeklerimizle, köylülerimizin emeğiyle yapmış olduk. Meyve geleneğimiz tarihten beri olmamış. Bu yaklaşık 10-15 yıldır hani dışarıdan gelenlerin emekleriyle, katkılarıyla elma, armut, kiraz, erik gibi meyvelerimiz yetişiyor.
Ve bu sohbetin sonrasında başlayalım köyümüzü keşfetmeye. Az ileride karınlarını doyuruyor inekler. Her bir canlının ortak derdi aş. Daha yakınlarına varalım bakalım. Maşallah size güzel yavrular. Başka şehirlerde yaşamakta olanların köylerinde ev inşa ettirmiş olmaları güzel. Sadece yaz aylarında bile geliyor olsalar gidip de hiç dönmemekten iyidir. Ata topraklarında bacalar hep tütmeli. Boş bırakılmamalı buralar. Üstelik sıla-i rahim ömür uzatır derler. O derece kıymetlidir geçmişe sahip çıkmak. Evler oldukça güzel inşa edilmişler. En fazla 2 kattan oluşuyorlar ve her birinin önünde de bahçesi var. Küçük bir bostan. Bol olsun bereketi.
Şeref Koçoğlu abimiz de yaz aylarını Gökçeköy'de geçirenlerden. Bakalım o neler söyleyecek bize.
Köydeki çocukluğumuz şehirdeki çocukluklardan çok çok farklı. Köydeki çocukluklarımızı çok arıyoruz. Köydeki çocukluk dönemimizdeki oyunlarımız, hayatımız, yaşantımız çok farklıydı. Ben şimdiki isimlerini söyledim, siz şaşıracaksınız. Oyunlarımızın isimleri vardı. Mesela Kukku denen bir oyunumuz vardı. Çıttıdı Bıdı denen bir oyunumuz vardı. Bunlar hep farklı farklı. Akşamları boş kaldıkça oynadığımız oyunlardı. Saklambaç gibi oyunlardı. Okula gittim. İlkokul mezunuyum. Vallahi eğitim sistemimiz de o zamanki şartlara göre çok çok güzeldi. Her sınıfın bir öğretmeni vardı. 5 sınıf vardı, 5 öğretmen vardı. Her sınıfa bir öğretmen girerdi. Güzeldi. Sabahleyin okula giderken burada yakacak olarak tezek denen bir şey vardır, mal gübresi. Ondan götürürdük, ondan yakardık. Her gün onu götürmek zorundaydık. Düğünlerimiz başlayacağımız zaman 3 gün, 5 gün, bir hafta süren düğünlerimiz olurdu. Davul zurnayla falan düğünlerimizi yapardık. Düğün bitene kadar her gün düğüne gelen cemaata savdıç verdik. Savdıç tarafından, damadın savdıcı tarafından yemek verilirdi. Düğünün son günü gelin gelirdi. Akşam karanlık bittiğinde damadı içeri atardılar falan. Gelinin yanına düğün biterdi.
Köy konağına geldik. Ne kadar da güzel görünüyor. Sizce de öyle değil mi? Köy konağı, köy odası önemli bir gelenektir Gümüşhaneliler için. Ne de olsa eski zamanlarda kış aylarının daha çetin geçtiği o uzun gecelerde insanların bir araya gelmesinde vesileydi bu odalar. Eski Türklerdeki bey otağlarının fethedilen yeni coğrafyalardaki uzantısı olan bu köy odalarında sohbetler edilir, misafirler ağırlanır, türküler söylenir, hikayeler anlatılırdı. Ve ekilmiş topraklar görüyoruz. Bol olsun bu güzel, bu değerli toprakların bereketi. Köyün ilkokuluna ve okula ait lojmanlara vardık. Okul öğrenci yetersizliği dolayısıyla eğitim vermiyor artık.
Bir zamanlar marşımız yükselirdi bu bahçeden. Artık yok. Sınıflardan yükselen kahkahalar da, milli bayramlarda coşkuyla okunan şiirler de yok. Gökçeköy Camisi'nin minarelerinden 5 vakit okunan ezan, inananları Allah'ın huzuruna davet ediyor. Gel diyor, gel, nefsinden arın da gel. Tüm kötülüklerinden, ifrattan ve tefritten kaçın da gel. Ne hoş şerefeleri var caminin. 1985 tarihini taşıyan cami 600 kişi kapasiteli. Bahçesinde güzel bir şadırvanı da var. Ve caminin içindeyiz. Mihrap çiniyle kaplanmış. Kubbe ve duvar süslemeleri pek güzel. Caminin içi de oldukça geniş ve ferah. Duamızı etmeden çıkmıyoruz. Kabul olsun hayırlısıyla tabii. Az önce otlarken gördüğümüz inek sürüsüyle yeniden karşılaştık. Doyurmuşlar karınlarını, ahırlarına dönüyorlar. Oo, afiyet olsun, yarasın. Köy çeşmesinin yalağından su içiyor bir hayvan dostumuz. İsmail Bedir abimizle konuşalım şimdi de. Abicim merhaba, kendini tanıtır mısın bize? Nasıl bir köydü Gökçeköy senin çocukluğunda? Anlat ki gelecek nesillere hatıra kalsın bu kıymetli bilgiler.
Köylerde reçberlik yapardık. Yani bizim buranın genelde işi buğday üzerine reçberliği vardı yoğun olarak. İşte harman yapar. Bu un şeyle beraber işte diğer hayvanların diyelim süt, yoğurt şeyle işte belli şartlarda, o günkü şartlarda geçim sağlanıyordu. Bizim çocukluğumuzda biz de hayvanlar otlatırdık. Yani bir nevi çok şey yapmak için, yardımcı olmak için, küçüklüğümüzde dahil olmak üzere. Günlerimiz öyle geçiyordu ama ondan sonra işte şehire gittik biz. Tabii ben kendim şahsen. Köy böyle tamamen sonradan köy yenileşti. Yani şimdi bizim köy 1995'te ilk köye dönüş yapanlardan birisi benim. Biz döndük. Ondan sonra da köy böyle yenileşmeye başladı. Eski şeyler hep yıkıldı, gitti. Bu şekilde geldi işte. Burada şimdi hep yazlıkçılar şu anda buradalar. Çok az kalıyor. Bizim şu anda tahmin ediyorum ki 120 civarında şehirden gelip ev yapan var burada. Bunların hemen hemen 100'ü gider, burada kalır 20 kişi falan kışı.
Bir eşek ve sıpası, ne kadar da tatlılar. Hayvanlar bu dünyayı paylaştığımız dostlarımız. Dili olmayan bu canlılar, Yaradan'ın emaneti bizlere. Köyün mezarlığı. Rahmetler olsun burada yatmakta olanlara, tüm ölmüşlerimize. Kuşaktan kuşağa geçen bir mutfağa sahiptir Köse ilçesi. Gökçeköy'e gelmişken tadına bakacağız bazı lezzetlerin. Neler mi yiyeceğiz? Zevkle sayalım bakalım. Evelek dolması, kelem dolması, siron, fıtfı taşılı ve pirinçli börek. Bu arada öğrendik ki sofraya en son konulduğundan dolayı sütlaca söz kesen denilirmiş buralarda. O zaman sözümüzün kesilmesine izin veririz biz de. Akşam oluyor. Güneş yorulduğunu haber veriyor. Görevini Aydede'ye bırakacak. İnsanlar da, hayvanlar da Gökçeköy'de huzurla dinlenmeye çekilecekler. Madem akşam oluyor, bizim de eve dönüş vaktimiz geldi demektir. Yola koyulalım. Geldiğimiz huzurlu yollardan bu sefer geri dönme vakti. Gökçeköy'ün sıcak yürekli insanlarına misafirperverlikleri için çok teşekkür ediyoruz. Onlardan aldığımız selamı Ümraniye'ye ulaştırma vakti şimdi.